Beni cahil mi sanıyorsun ha?
Belki telefonun yerini bilmiyorsundur diye düşündüm.
Unutma ki bu her telefonda var. Sende varsa bende de vardır.
Ee, peki neden açmadınız efendim?
Bu benim telefonum. Ne istersem onu yaparım. Neden saçmalıyorsun sen?
Ee, Bayan Lakshmi yüzünden o yanımdayken cesur oluyorum değil mi?
Peki ben kimim?
Rishi yeter. Hadi sen de git.
<laughs> Teşekkür ederim hanımefendi.
İyi ama o...
Rishi.
Yaptığını gördün değil mi? Babam onu çok şımartmış.
Baban iyi biri. Herkesi o kadar seviyor ki hiç kırmıyor.
Tamam dinle. Şey ben aslında...
Hayır hayır. Boş ver Rishi. Sanırım ne söylemek istediğini anladım senin. Her şeyin bir zamanı var Rishi.
Nasıl yani?
Benim demek istediğim, konuşmak istiyorsun ama inan bana sen konuşana kadar çoktan yaşlanıp öleceğim. Ve Şalu ve Bani de benimle birlikte burada. Elektrik de kesildi. Korkmuşlardır kesin. Özellikle de benim için. Nerede olduğumu merak etmişlerdir. Benim gitmem gerek. Bırak da gideyim.
Şey aslında benim ne istediğimi aslında sana söylemeyecektim. Be- beni iyi tanırsın. Ne zaman güzel bir şey söylemeye çalışsam elim ayağım dolanır ve kekelemeye başlarım. Sonra da hemen kavga etmeye başlarız. Ben de sonunda sana bir şey sormaya karar verdim.
Ne?
Arkadaşım olur musun?
Arkadaş mı?
Aa, gerçekten çok üzgünüm. Geçmişte beni reddettiğini çok iyi biliyorum. Ama şey, aslında seninle arkadaş olmak istiyorum. Çünkü birbirimizi doğru düzgün tanımıyoruz bile. Yani yanılıyor muyum? Ne sen ne ben tanıyoruz. Eğer arkadaş olursak birbirimizi tanımak için bir şansımız olabilir değil mi? Yani arkadaşım olmak ister misin?
Lütfen.
Benim buna bir itirazım yok. Ama bana sorarsan bunu ilk olarak Malişka'ya sorman gerekiyor. O senin kız arkadaşın. Belki sorun olabilir. Kendini kötü hissedebilir. O yüzden.
Sen evet de yeter. Ben Malişka ile konuşurum. Söylesene. Arkadaşım olmak istiyor musun? <laughs> Şey, merhaba, ben Rishi. Çok teşekkür ederim Lakshmi. Arkadaşım olduğun için, çünkü seni gerçekten tanımak istiyorum. Yani ben gerçekten seninle konuşmayı çok seviyorum. Yani seninle konuşmak bana iyi geliyor. Ve bir erkek ve bir kız arkadaş olabilir. Sakın o klişe film repliğini söyleme bana. Bir erkek ve kadın arkadaş olamaz. Bak bunu da sana kanıtlayacağım, tamam? Lütfen. Lütfen. Hadi beni bekletme. Aa, elim havada kaldı. Arkadaş mıyız?
Arkadaşız.
Abla! Abla neredesin?
Bani?
Abla!
Bani? Bani? Bani ne oldu? Bak ben buradayım. Neyin var? Neden böylesin?
Abla, elektrik kesildiğinden beri Şalo ablam ortalarda yok. Onu bulamıyorum.
Ne demek bulamıyorum? Buralarda olmalı.
Dikkat et, sıkıca tut. Tanrım, bu kızı neyle besliyorlar böyle? <clears throat> Bekle, bekle, bekle. Onu sıkıca tut. Tut şunu. Yardım et. <clears throat> Dikkatli ol.
Önce ışığı açsana, çarşafı sonra koyarsın.
Sen kafayı mı yedin? Biri onu görürse ne olacak? Bak, buradaki tüm giysileri onun üzerine koy. Lakshmi onu bulamasın. Onun ellerini bağla. Ben de o açgözlü kadını arayayım. Adı neydi ki? Bu ev senin mi sanıyorsun? Bir şeyleri kırma.
Acele ettiğim için çarptım.
Balvinder.
Ben de seni arıyordum. Ama şu işe bak ki sen geldin. Görüyorsun ne kadar da temiz kalpliyim değil mi?
Sakın beni arama. Bunu aklından geçirme, tamam mı? Söyle, Şalu nerede?
Sen bizi mi bekliyordun?
Şalu nerede? Söylesene.
Orada işte.
Ha? Orada mı?
Ha.
Ah, Tanrım, sen onun önünde beni mi aradın? Delirdin mi sen? Ya Şalu beni tanırsa ne olacak?
Ne oldu? Kaçırmak isteyen sendin. Şimdi korktun mu? Merak etme, bayılttım onu. Bir şey duyamaz.
Ne? Ha? Baygın mı?
Aha.
Gerçekten mi? Güvendeyim. Ah, Tanrım, ya uyanırsa? Ah, ah, neden öyle duruyorsun? Hemen yüzünüzü saklayın çocuklar, hadi.
Neden saklayayım? Ondan mı korkacağım?
Aptal.
Saçmalama.
Ya Şalu uyanırsa o zaman bizleri tanır. Hadi durma, yüzünü kapat hadi. Bu önemli. Onun da konuşurken sesini değiştir. Acele et. Ve yüzlerinizi de kapatın. Bu... Değil. Bu, bu hareket etmeye başladı. Hey kızım. Duyuyor musun? Bizler seni kaçırdık.
Bu doğru.
Elleri bağlı, zaten kaçırıldığını biliyor olmalı.
Saçma sapan konuşma. Onu korkutmamız gerek. Korkutmak için de bir şeye ihtiyacımız var. Sen bir aptalsın. Bu evde hiç bıçak yok mu ha?
Bir kılıcım vardı, gidip alayım onu.
Bıçak yeterli olur. İşte buldum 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 işte buldum. İşte aradığım şey. Onu korkutacağım. Ben sana üç deyince çarşafı kaldır, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın? Bir, iki, üç.
Bani, neden bu kadar korkuyorsun? Ona hiçbir şey olmayacak. Buralarda bir yerlerde. Merak etme, kaybolmaz. Buralardadır.
Kim buralarda abla?
Şalu?
Sen?
Sen...
Sen, Balvinder, seni aptal. Sen neden beni kaçırdın ha? Ah! Beyinsiz, seni öldüreceğim.
Senden önce ben öldüreceğim kızım. Neden onu kaçırdın seni aptal ha?
E, teyze sakin ol.
Söyle. Çöz şunun ellerini.
Çözsene şunu.
Aptalın tekisin, bir işe yaramıyorsun.
Çıkar şunu, hadi çabuk ol.
Biri sigortayı kontrol etsin.
İşe yaramazın tekisin. Onu
Çöz beni,
Yeter be kadın.
serbest bırak.
çöz, çöz.
Demek ki kızın kaçırılmayı çok seviyor.
Şalu'yu kaçırman gerekiyordu. Benim kızımı değil aptal. Seni beceriksiz. Becerebiliyormuş gibi bir de plan yapıyor. Ama sonuç sıfır.
Neredeydin? Bani senin için çok korktu.
Sen, sen beni mi korkutacaktın?
Hayır, seni neden korkutayım ki?
Bak, sürekli olarak seni çağırdım durdum. Ama beni duymadın. Neden ortaya çıkmadın ha?
Bir yere saklanmıştım. Onun sesini duyduğumda biraz eğleneyim dedim.
Bani'nin karanlıkta korktuğunu biliyorsun.
Peki tamam, Şalu'da bulunduğuna göre gidip yemek yiyebiliriz, öyle değil mi? Acıktınız.
Hadi gidelim.
पलकों पे ओस सा तेरा नाम सजा के रखता हूँ यार मैं तुझे ख्वाब बना के। हर किस्से पे हर पन्ने पे तुझको पढ़ता है, फिरता रहता है पागल सा, बस ये कहता है कि तुझ बिन, कि तुझ बिन नहीं लगता जी, नहीं लगता है, नहीं लगता जी, नहीं लगता है, नहीं लगता जी मेरा माहिया।
Hiçbir şey. Hadi.
Yengemden mesaj geldi. Bizi hemen eve çağırıyor. Acil bir şey olmalı.
Neden?
Aa, gitmek zorundayız.
A- akşam yemeği yiyecektik.
Bizleri yemeğe davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ama gitmemiz gerek.
A- ama...
Hadi gidelim.
Ama yemek?
कैसी दुआएं, कैसी ये सदाएं, दिल क्यों तुम्हारा सुनता ही नहीं। तुझको बुलाएं, तुझको ही चाहें, दिल क्यों ये मेरा रुकता ही नहीं। कि मेरा हर लम्हा मेरा एक हिस्सा बन जाना।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.